Baba çok yoruldum ben.
Biraz kamyonette git.
Hayır, senden ayrılmam. Daha çok var mı?
Var.
Annemler bizi orada bekliyor değil mi? Hem belki evde hazırlamışlardır.
Hadi. Çabuk hızlı. Çiçeğim aklıma ne geldi?
Ne?
Aldığımız hediyeler kamyonetin içinde kaldı.
Aa evet, bunlar da boynumda.
Evet. Senin artık bir görevin var. Kavuşana kadar annenle ablanın hediyelerine sahip çıkmak. Babaannene, dedene, halana arada bir gidip sürpriz demek. Onları neşelendirmek. Tamam. Hadi bakalım. Mine Çiçek göreve. Hediye bekçisi.
Mine çiçek görevi hediye bekçisi.
Ebru, ver Hasan'ı bana. Hasan gel bakalım. Hadi. Yengem. Hadi bak oğlum için. Çok zor biliyorum ama sil gözünün yaşını. Hadi.
Kemal amca babam nerede? Babamı istiyorum ben.
Baban sana ne almış biliyor musun?
Ne?
Gel bakalım. Çiçeğim, Hasan'ın hediyesini ver bakalım.
Tabii. Yaşasın. Anne bak babam bana ne almış.
Derviş tüfek sesi dur. Derviş. Kontrol noktası. Kucaklarına düşmeyelim.
Müge! Anneciğim korkma, buradayım Müge! Korkma annem, korkma! Müge! Korkma annem, korkma annem, ben buradayım. Müge! Çıkarın beni buradan! Çıkar!
Çök, görüntü verme. Ne oluyor? Kontrol noktası dediler. Kucaklarına düşmeyelim.
Namertler! Katiller! Katiller! Gelin beni alın! Gelin beni alın!
Yapma. Emir vereceksin bana. Bana bak. Bana bak. Yolda izle intikam için kendini ateşe atmayacaksın. Sağ kalanları bulmamız lazım. Bu insanları salimen yerleştirmemiz lazım. Sen bana lazımsın. Kendini öldürtmeyeceksin. Derviş! Kasabalıyı mağaralarda saklayacağız. İkimiz güvenli geçiş arayacağız. Yoksa sonumuz onlar gibi olacak.